Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Arkadaşlar önemli bir ayete gelmiş olduk. Bu ayette sihirden bahsediliyor. Sihir. Sihir dediğimiz olay nedir? Kabaca bir insana diyelim ki bir kadın ile bir kocanın arasını ayırmak istiyorsun. Veyahut da bir insanın hastalanıp ölmesini istiyorsun. Ne yapıyor? Bir tanesi sihir yapan bir hoca çıkıyor, nuska yazıyor. Doğrusu muskadır, nuskadır o. Biz buna muska diyoruz kısaca. Muska yazıyor. O muskada efendim bir takım kokular yapıyor, yazılar yazıyor, şekiller yapıyor ve onu bir yere koyduğun zaman o adam ölüyor veyahut da o kadın o kocasından ayrılıyor. Bu doğru mu? Böyle bir şey var mıdır, yok mudur? Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sihir yapılmıştır, yapılmış mıdır? Kul euzu birabbin nas, Felak sureleri bu vesileyle mi inmiştir? Bu konuda tartışmalar var biliyorsunuz. Bu tartışmalar konusunda yani sihir ne, kim haklı, kim ne diyor? Bu ayet-i kerimede inşallah onu söyleyeceğiz. Kim ne diyor? Önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Bak ne diyor burada? Nesefi merhum ne diyor? Lissihri ve lissihri hakikatun inde ehli sünneti. Ehli sünnete göre sihrin hakikati vardır. Sihrin hakikaten bir insanı bir takım bir şeyler yazdın, çizdin de bir kenara koydun, o adam ölür, o kadın o kocasından ayrılır. Sihrin hakikati vardır. Ketterahumullah. Allahü Teala onların sayısını çoğaltsın. Yani ehl-i sünnetin sayısını çoğaltsın. Ve indel mu'tezileti, Mutezile'ye göre ise, Mutezile mezhebi var, akılcı. <clears throat> Huve o, şimdi günümüzde de var bunların şeyleri, uzantıları, Mutezile'nin uzantıları, ahir zamanda bütün mezhepler zaten ortaya çıkacak diye haber vermiş. Huve tahyilün, hayal göstermedir. Hayal, psikolojik bir hastalıktır. Bir kadın mesela kocasından ayrılmak istiyor, deli gibi hareketler ediyor. O şey olmuştur, psikolojisi bozulmuştur onun. O hayal görüyor, kendi aleminde şizofren olmuştur. Ona hastalık şey verirsen, o sihiri bozarsan değil, o İlaç verirsen ona, hap, iğne, hap falan verirsen o hayal görmeleri gider. Tahyilün ve temvihün, göz boyamadır. İşte adam şeysini gösteriyor, bir takım hareketler yapıyor, olmadık şeyi varmış gibi gösteriyor. Hipnotizma gibi. Hipnotizma da var ya, uyutuyor, uyutuyor adamı. O da bir takım şeyleri gör diyor, görüyor sanki hayalinde bir takım bir şeyleri gösteriyor. Sihirbazlar mesela böyle yapmışlar. İnsanları hipnotizm etmişler. O sihri yapmışlar. Diyor Mutezile mezhebi. Biz ne diyoruz? Hayır hayır öyle değil. Gerçekten onlar bir takım bir şeyler yazılar yazdılar. Bilmem neler yaptılar. O yaptıkları yazılar sihire dönüştü ve sihir böyle hakikat olarak karşılarına çıktı. Bu nasıl oluyor şimdi? Demişler. Bunu gördük arkadaşlar. Demek ki sihrin hakikati varmış. Ehl-i sünnete göre, Mutezile'ye göre bu hayal ve hayal gösterme ve göz boyuculuktan ibarettir diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> sihir dediğimiz olay dediğimiz gibi iki melek var Babil'de. Babil'de iki melek var. Harut ve Marut isimlerinde iki melek. Yani başlangıcı, sihrin başlangıcı. Bu iki melek diyor ki bunlar iyi insanlar, yani Allah'ın melek yani adı üzerinde. Melek iki türlü melek olabilir. Birincisi melekleşmiş insan. Yani evliya mertebesine çıkmış insanlar da melekleşmiştir. Onlar da melek sayılır. Cinni mesela iblis melekleşmiş, nasıl? Zikir çeke çeke artık melek haline gelir. Onda bir takım kerametler zuhur ediyor. O da melek sayılıyor yani. Yani fesecedel melâiketü, melekler secde etti derken yani o melekleşen iblis de secde etti manasına gelebilir. O ayrı konu şimdi. Bunlar neticede Babil'de, Babil dediğimiz o Bağdat yakınlarında bir yerde, orada o bölgede yaşayan iki melek, o beldede yaşayan iki melek. Bu melekler çağırıyorlar İsrailoğullarını veyahut da şey yapıyorlar. Onlar biz size şey öğreteceğiz. Ne öğreteceğiz? Bir takım şeyler öğreteceğiz. Bunların hakikat <coughs> şu ayet-i kerimeyi yazarsanız, diyelim üzerine de bilmem zaferan kokusu koyarsınız, ondan sonra bu kadın, bu erkekler kim olursa olsun iş yapamaz. Birleşemez artık. Mesela la teşbih ve la temsil, Beynehuma berzahun la yebgiyan. Bu meracel bahreyn yeltegiyan var ya. Meracel bahreyn yeltegiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. İki deniz vardır. Birbirine birleşmez. Ne kadar birleşmek isteseler de birleşemezler diye aralarında bir berzah vardır, bir duvar vardır diye bir ayet var. Bu ayeti kerimeyi yazıyor misal. Bunu yazdıktan sonra bir kenara koyuyor şeye. Ondan sonra o karı koca birbirine ayrılıyor. Bu havas, bunlara ne deniliyor? Ayetlerin havası deniliyor buna. Şimdi bunu yazıyorsa bir insan, bunu yazıyorsa ve bunu ayırıyorsa bu diyor bu günah. Sihir bu sihirdir. Bu sihir yapmak günahtır. Peki neden Allah-u Teala buna havas kitapları var arkadaşlar, böyle bir her tarafta satılıyor. De İzmir'de falan o Hisarardı Camisi'nin önünde falan büyük bir şeylerde kitaplar çarşısında falan bu yazılır. Bu işte şunu şöyle yaparsan şöyle olur, şu hastalığı iyi gelir, yok şöyle olur falan. Bütün bunlar yazılıyor kitaplarda. Şimdi sen onları mesela neden veriyor bunları? Bunları vermesinin sebebi o hassayı, o ayeti kerimeye, o hassayı vermesinin sebebi liyatmeinne kalbi, müminlerin kalbinin tatmin olması için. Bak Allahu Teala neye kadirmiş? Bu Kur'an-ı Kerim'de neler varmış? Veyahut da şu hadis-i şerifte, şu duada ne kerametler varmış diye onu bizzat görmek, hissetmek istiyor insanoğlu, müminler. İbrahim Aleyhisselam mesela demiş, ya Rabbi sen nasıl ölüleri diriltiyorsun görmek istiyorum. Cenab-ı Hak demiş, sen inanmıyor musun? İnanıyorum ya Rabbi de kalbimin tatmin olmasını istiyorum. Yani bu bütün kerametler böyledir. O ayet-i kerimenin kerametinde mümin gördüğü zaman normalde Allah Allah diyecek ya ne Cenab-ı Hakk'ın ne kudreti varmış. Ama o sihri, o hakikati o işeden görürse, yani zannederse ki bu ayet-i kerimenin şeysidir, bu Allah'ın izni yok burada dedi. Ve mâ hum bidarrîne bihi min ahadin illa biiznillah. Allah'ın izni olmadan hiçbir şey olmaz. O ayet-i kerimenin o hassası var ama o hassası nedir? O ayet-i kerimenin o hassası Allahü Teala'nın yarattığı bir şeydir. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam'a o ölüleri dirilttiğini, o dört tane kuşu gösteren, kuşu dirilten Allahü Teala ise Aynı şekilde o ayet-i kerimeye o hassaları veren Allahu Teala'dır diye inanırsan, kalbin tatmin olursa o zaman kafir değilsin. Ama sen dersen ki bizzat bu hassa, bu özellik bizzat bu ayete mahsustur dersen o zaman kafir oluyorsun. Ne gibi? Bu elma bu ağaçtan, ağacın ürünüdür. Ağaç yapıyor bunu. Allah'ın alakası yok bununla. Tabiattan, tabiat veriyor bunu bana. Allah'ın müdahalesi, tabiata müdahale yok. Tabiat bizzat kendisi yapıyor diye diyen bir insan nasıl kafir olursa, işte bu sihiri yaptığın zaman bir şeyi dersen ki bu sihirin hakikati, bu sihiri yapan bizzat bu ayetin tecellisidir dersen kafir oluyorsun. Ve Allahu Teala ne yapıyor? Bak gördüğün zaman bir şeyi, bir özelliği gördün. Mesela bir ayet var, uçurtuyor seni. O ayeti kerimeyi o yazdın, okudun, uçtun. Uçtuğun zaman Allah beni uçurmadı, ben kendim uçtum veyahut da bu ayeti kendimdeki ilimle Karun gibi dersen o zaman kafir oluyorsun. İşte melekler, şeyler, arkadaşlar bu İsrailoğulları böyle demeye başlamışlar. Bu yani Allah, dini, peygamberi daha fazla zikredip daha fazla şükredecekken Allah'tan mücerret olarak bunlar oluyor. Allah bunlarla alakası yok demişler ve kafir olmuşlar. İşte vettebe'u mâ tetli'ş şeyatînu alâ mülkü Süleyman. İşte buradaki şeytanların söyledikleri şey tabi oldular sözü, ayeti kerimesinin hakikati budur. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sihrin hakikati var. Sihir yapılabiliyor. Sihir tesir ediyor. Ama bu sihir Allah'tan geliyor. Ve sihri hakikatun inde ehli sünne kesserahumullah ve indel mu'tezileti huve tahyilun ve tembihun. Bu önemli bir hakikat Nesefi merhumu söyledi arkadaşlar. Bu ayeti kerimeye böyle giriş yapmış olduk. Bugünlük bu kadar inşallah yeter.